Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Uno Junior ve Uno'yu karıştırdık ve öyle Uno oynayacağız.
kazanan parayı alacak, kaybeden olgu alacak.
Kazanan parayı Orgu alacak. Bozuk ama biraz bozuk bu. Kaybeden de bip desin.
Hı hı.
Hadi başlayalım.
Berabere bir iblisim bence.
Ha, beraber de bip deyin, bip. Tamam, başlayalım. Başlıyoruz hadi. Karıştıralım.
Kim de atsın?
Ben de atacağım.
Ben.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir geldi.
Kapa.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Başlama kartımız kırmızı birden başlıyoruz.
Oraya ne? Daha katlısı var.
X, X sen. Bir. Arda bir mi oldu şu an?
Kırmızıyla mı? Al.
yedi.
Dur ben daha katlı sılayayım.
Ben sıradım. A, bip'i atıyorum. dört.
Dur ben daha at. Dur ben daha sıradım. Ben de sıralayamadım.
Bip'i attım.
Ben de bazen böyle üst üste yapıyordum. Yani bip.
Hangisini atacaksın?
Kırmızı atacağım.
Evet, ya da başka aynı sayıdan varsa atabilirsin. dört varsın.
Bip atıyordum.
Hı.
Bip.
Tekrar geldi.
<laughs>
Doğru.
Beraber kalınca bip diyeceğiz, tamam mı? Unutma.
Bak, bunu attığım yerleştirme kartı.
<laughs>
Şunu biraz yakınlaştıralım. Dur bir dakika. Bir. Yerleştirme kartı da attım. Ve ben bir atayım. Bir. Sana söylemiyoruz. Beşini at. Attım. Bir.
Şimdi sarı mı atacağım?
Sıra at. Şimdi sıra atacaksın. Renk değişti.
Bir.
Ama iki kişiyken şunu da atabiliyorsun tekrar.
Hı hı.
Mesela örnek veriyorum, şunu atmak ister misin?
Tamam. Bakacağım sonra.
Şimdi sıra bende mi?
Hala sıra sende. Hala sıra sende.
<laughs>
Hı. dört, altı. ikiye atayım.
Bir atayım. Yok. Yok.
Kaç çekeceksin o zaman? Hı, bir kart çekiyorum.
Bir. Oo, çok güzel bir şey geldi.
Atabilirsin ama.
Kırmızı.
Bir.
<laughs>
Atamazsın.
Hadi çek.
Tamam. Sekiz. Sekiz attı.
<laughs>
Altı.
Beş.
Yok bende. Bir tane çekiyoruz. Yok.
Başka bir sayı atabilir miyim peki?
Yok, farklı renkse atamazsın. Ama ay, aynı renkse ve beş, beş ise atabilirsin onu. Ay yoksa
Bir.
yoksa bir oğlum.
Yes. Ya da sen bir olacağım.
O zaman geleni atacaksın öyleyse.
Atıyorum ha.
At.
Bir.
Hayır, sana bipleyeceğim. Altı kart çek, böyle şey var. Hı.
Bir. Ne?
Altı kart çekiyorsun sen.
Bir.
Böyle burada.
Üç.
Dört tane çektim.
Dört.
Al bakalım kartları.
İpi buldum.
<laughs>
Ya Ahmet vallahi vallahi bittim.
Ve sen yani iki karttan fazla çektiğin için ben de yine. Altı.
Ben de altı.
Ben de bir altı atayım. Altı altı yapıyoruz.
<laughs> Altı alaver alaver altı.
Yedi.
Dört.
Hiç kartım yok. Renk değiştirseydim keşke.
Üç.
Üç.
Bir.
<laughs>
Üç.
Bir.
Üç.
Oo, bunu atamazsın.
Üç. Bunu diyorum, bunu bunu.
E bir yaptım.
Üç üç.
Tavan da bir var. Bir.
Bende mavi yok. Bir. Aha! Çok güzel bir şey geldi.
A, atabilirsin.
Ye- Yeşil. Bende sıra.
Yok yok, sen de yedi atayım.
Yeşil.
Sen de.
İ. Bir.
Sıfır.
Mavi mi?
Evet, mavi yaptım.
Bir.
Bir.
Ya bir.
Bir. Uno.
Bir. Bir.
Yok, bir oluyor.
Kırmızı atabiliyor muyum? Atamıyor muyum?
Altı ise atabiliyorsun.
Bu dokuz mu altı mı? dokuz galiba değil mi?
Dokuz dokuz. Atamazsın. Hı.
Bir. Çok güzel. Yes, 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 yes.
Tamam. Hadi atabilirsin onu.
Evet. Kırmızıya. Bir.
Hı, tamam ben.
İki kat çek.
Arda dört kat çekiyor.
Ya. <laughs>
<laughs>
Ya ben ne yapayım?
Sen sen iki karttan fazla çektiğin için sen de bende oldu yani kart.
Oğlum ben de iki kat çektim.
O yine bende oluyor çünkü sen kart çektin. Uno bekleme kartı ve ben kazandım. Seni beklettim.
Bir.
Bir.
On. On.
Ben de para. Ha, kaç tane alıyoruz? Hadi bir.
Hepsi.
Bir.
<laughs> Neyse. Daha bu videonun da sonuna geldik. Kaybettiğim için bunu kazandım.
Ben de tüm parayı aldım. Ab- <laughs> Burada.
O bunun şeyi nerede? <laughs> Ver. Hani kaba sandığı için bunu oynayamaz.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, abone olup like atmayı unutmayın.
Bir. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bir müzik.